Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün platonikler için bir tarot açılımı hazırlıyorum. Ee, yalnız duygularımdan haberi var açılımı yapmak istiyorum bu kez. Ee, yani platoniksiniz karşı tarafa, sizin duygularınızdan haberi var. Bu şekilde e, aranızda neler olabilir? Gelecekte bu kişiyle ilgili neler olabilir? Size karşılık verecek mi? Bu şekilde bir açılım yapmak istiyorum. Duygularımdan haberi yok açılımı isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. O şekilde de bir tarot açılımı hazırlayabilirim. Ee, şimdi birinci deste, ikinci deste. Birini seçin ve başlayalım. Seçtiğinizi varsayıyorum. Ben ikinci desteği şöyle kenara alayım. Bakalım platonik olduğunuz kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duygularınızı biliyor. Haberi var. Ve bu konu hakkında ne yapacak? Bir şey yapacak mı? Buna bakalım. Şöyle şunları çekeyim. Evet. Öncelikle duygularınızdan haberi olan platonik olduğunuz kişi, yani aklımdaki kişi e, anlamında da dinleyebilirsiniz. Öncelikle sizin hakkınızda, sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizin hakkınızdaki düşünceleri çok olumlu. Sizi tanıyor, biliyor, sizin ne kadar verimli, ne kadar e, sabırlı, aceleci olmayan ve bir iş yaptığında o işi gerçekten çok güzel yapan biri olduğunuzu düşünüyor. Öncelikle bir arkadaş, bir insan olarak e, bakıyor size ve bu konuda e, sizin hayatınızda olduğu için gayet memnun. E, yalnız sizin biraz inatçı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hani böyle çok e, baskıya boyun eğmeyen, ne bileyim böyle e, herkesin dediğini yapmayan, kendi kuralları olan bir kadın olarak görüyor olabilir sizi. Aynı zamanda e, çok aceleci değilsiniz. Böyle e, istediğiniz zaman karar verirsiniz ve böyle karar verme yetkisine sahip bir lider olarak, lider bir kadın olarak görüyor olabilir sizi. Ee, sizin hakkınızdaki düşünceleri bu şekilde gayet olumlu ve güçlü bir kadın olarak görüyor sizi. Yalnız kendi e, kendi kişiliği olarak biraz kararsız, bazı konularda karar vermekte zorlanan, e, daha çok arada kalan ve e, insanlara danışmak zorunda kalan bir kişi olabilir e, bu insan. E, bu yüzden hani böyle burada bir de değnek sekizlisi çok güzel. E, size adım atmakta kararsız kalıyor olabilir.
Yani mesela size mesaj atmak istiyordur ama atsam mı atmasam mı? Sizle konuşmak istiyordur, yaklaşmak, yanınıza gelmek istiyordur ya da e, arkadaşlarınızın böyle aranızı yapmasını istiyordur. Ama bir adım atamıyor. Nedense bir şekilde onu bir şeyler durduruyor. Yapsam mı yapmasam mı? Sonuç ne olur? Ben gerçek anlamda istiyor muyum? Bundan emin değil. Ee, çok karar veremiyor şu sıralar. Halbuki gerçekten e, özellikle bir iletişiminiz yoksa ya da iletişiminiz varsa ama böyle bir flört anlamında değilse e, böyle bir şey başlatmak istiyor. Ama şimdilik cesaret edemiyor diyebilirim. E, şu anda hem güç hem imparator alt alta gelmiş. Yani şöyle söyleyeyim, bu kişi biraz baskıcı bir insan olabilir. Böyle çok lider konumunda, çok e, benim dediğim olsun, ben kontrolü sağlarım. Ne bileyim, e, ben her zaman en iyisini bilirim diyen bir insan olabilir karşınızdaki. E, aynı zamanda biraz ego da çalıştırıyor olabilir. E, iki tane güç gelmiş buraya. Ee, hem biraz böyle ukalalık olabilir, hem her şeyi ben biliyorum havasında, hem de bir şey olacaksa, aramızda bir şey başlatacak, baş, başlayacaksa ben başlatırım anlamında e, düşünceleri olabilir. Bu şekilde çok baskın bir karakter olduğu için siz de bir adım atamıyor gibisiniz zaten. Hani e, ben ne yapabilirim ki diye bir düşünceye girdiyseniz de çok haklısınız. E, çünkü bu sıralar size kendini nasıl gösteriyor bilmiyorum. Size e, dışarıdan çok güçlü, çok e, tek başıma daha mutluyum havası veriyor olabilir. Ama yalnızlıktan biraz sıkılmış da olabilir bu kişi. Yalnızlıktan sıkıldım ama seninle de olur muyuz bilmiyorum. E, biraz da çekiniyorum diyen biri var yani karşınızda. E, bu yüzden hani sizin duygularınızdan haberdar, evet biliyor. Sizin onu sevdiğinizi e, ya da en azından bir hoşlanma durumu olduğunu biliyor. Ama bunun için bir şey yapacak mı? Biraz daha zaman var diyebilirim. Bunun için bir şey yapması e, gerekiyormuş gibi hissetmiyor, öyle söyleyeyim. Gerçekten e, dışarıdan göründüğü kadar olmasa da e, şu anda kendi yalnızlığıyla mutlu diyebilirim. Kendi yalnızlığında huzuru bulmuş. Belki geçmiş ilişkilerden çok yara almış olabilir bu kişi. Biraz böyle dinlenip kafasını toplamak istiyor. Şu an yalnızlık dönemindeyim ve çok iyiyim. Bu şekilde mutluyum. Mutluluğu böyle buldum. Eee Hayatıma tekrardan yeni biri girerse ne yaparım bilmiyorum. O yüzden seninle ilgili konuyu biraz daha askıya alıyorum. Biraz daha beklemeye alıyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur? Hani böyle bir e, artık akışa bırakmış durumda. E, bir yandan da ikinci senaryoda şöyle söyleyebilirim. Sen bekle. Hani size diyor ki sen bekle. Ben ikimiz için en doğru kararı vereceğim. En adaletli, en... E, İkimiz için en doğru, en uygun kararı ben vereceğim. E, Benim kararımı bekle diyor. Bir tane kart seçelim. Bakalım sizin aklınızda en son kararı ne olacak?
Şöyle söyleyeyim, e, Tılsım Kralı geldi. Bu kişi biraz daha yalnız kalacak diyebilirim. Bir süre daha yalnızlık dönemine devam edecek. E, çünkü gücü bu şekilde bulduğunu düşünüyor. Ben böyle daha güçlüyüm, daha güvendeyim. Kimseye güvenmediğim zamanda e, kendimi daha rahat hissediyorum, daha huzurlu hissediyorum. Hayatımda biri olmadığında ben mutluluğu buldum. En azından şu sıralar bunu diyebilecek kadar huzurlu. E, Tılsım Kralı erkeğin yalnız geçirdiği dönemi anlatır. Şu sıralar hayatında biri var mı acaba diye düşünüyorsanız da hayır yok. E, yalnız geçirdiği bir dönemde ve bundan da çok memnun. Aranızdaki enerjiye baktığımızda dinlenme ve yenilenme. Ee, özellikle karşı taraf için geçerli bu. Siz e, ondan bir adım gelsin diye bekliyorsanız biraz daha beklemek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü e, bu kişi şu anda gayet kendi başına, kendi kafasına dinliyor. Kendi hayatıyla, işleriyle meşgul, özellikle maddi işleriyle olabilir. E, pek böyle ilişkiye yönelecek gibi durmuyor. O yüzden e, bu kişiyle ilgili düşüncelerinizi siz de askıya alabilirsiniz ya da madem o bana gelmeyecek ben ona adım atarım diyorsanız da e, size kalmış bir durum. Sizden ona adım giderse de ben yine de çok mükemmel şeyler olacağını düşünmüyorum. En azından şimdilik bu şekilde düşünen bir insanı kendi başına bırakmanız gerektiğini düşünüyorum. Daha sağlıklı olacaktır. Sizin için melek mesajı güzellik. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Yani zaten yapabileceğiniz maksimum şey bu sanırım. Bu kişiyle ilgili. Çünkü bu kişinin istedikleri belli. Şu aralar e, sizin ilginize, sizin sevginizin farkında ve bunun hoşuna da gitse, sizi gayet iyi, güzel e, biri olarak da görse ilişki düşünmüyor. Ne kadar e, hoş bir kadın olduğunuzu düşünse bile en azından bir sevgililik durumu şimdilik gözükmüyor. İkinci desteğe bakalım. Bakalım ikinci destenin platonik olduğu kişiler ne düşünüyor? Sizin duygularınızdan haberi var. Bunun için ne yapacak? Bir şeyler yapacak mı? Bir adım atacak mı? İlişki başlasın diye. Şöyle mi gelmişti? İlişki başlasın diye bir adımda bulunacak mı? Bir şeyler yapacak mı? Hmm. Öncelikle bu kişi, dediğim gibi sizin duygularınızdan haberi var. Bütün kartlar görünüyor mu? Ee, sizin duygularınızdan haberi var. Sizin böyle çok duygusal, çok tatlı, çok uyumlu, verimli bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Ee, özellikle balık burcu olabilirsiniz. Hem aslan adam hem kupa kraliçesi ya da su grubu baskın olabilir sizde. Biraz böyle melankoliye e, yönelmiş, biraz e, böyle arabesk bir kadın olduğunuzu da düşünüyor olabilir sizin. E, çünkü o size göre biraz daha mantıkçı, biraz daha e, duygularıyla değil de aklıyla hareket eden biri gibi görülüyor. E, ama sizi de bu yönünüzü de çok seviyor diyebilirim. Sizin böyle e, bir ilişkiye başlarsak bu kız bana çok sadık olur. Yani kız diyorum ama tabii siz erkek kadın fark etmez. Şimdi burada kupa kraliçesi olduğu için dişi birinden bahsediyoruz. Bu bana çok sadık olur diye düşünüyor olabilir. Hani öyle bir güven vermişsiniz ona. Yalnız bu kişi kendi hayatıyla ilgili, kendi kişilik özelliği olarak biraz umutsuz biri olabilir. Biraz böyle e, vah ben ne yapacağım, vah ben nasıl devam edeceğim artık. Çok en ufak bir e, zorlukta, en ufak bir e, endişe gerektirecek durumda bile böyle olayları çok büyütüp çok başına aşırı kötü şeyler gelmiş gibi davranıyor olabilir. Bu kişilik olarak böyle biri olabilir yani. O yüzden e, sizle ilgili durumlarda da belki böyle bir şey yaşamışsınızdır. Çok üstünüze alınmayın derim ya da ileride yaşayacaksanız olayları biraz büyüten biri. Benim artık yolum yok, geleceğim kapanmış durumda. Ne ilişki açısından ne de hayatım açısından ben kendimde bir gelecek göremiyorum dercesine e, kötü bir durumda, yani mutsuzluğa kapılmış. Neden bilmiyorum. Özellikle ilişki konusunda. Çünkü aklında e, yani hem böyle düşünüyor ama aklında da mutlu olma isteği var. Öyle de bir durum var. Bunun için oturup bekliyor. Evet, oturup bekliyor. Yani e, sizin duygularınızdan haberi var. Size bir şans vermeyi düşünüyor ama oturup bekliyor. Bir şey yapmıyor şu anda. Çünkü e, bu zamana kadar böyle bir şey yapmış biri değil bana göre. Ben öyle hissettim. Sanki böyle ondan hoşlanılıyor genelde. Ona geliniyor. Ona, ya o bir şeyler yapmıyor bunun için. O şekilde bir kişi olabilir karşınızdaki. Ee, böyle daha önceki ilişkileri de ona adım gelerek başlamış olabilir. Sanki böyle ilişkiyi başlatan, bir şeyleri organize eden, kontrolcü, bir adım atan, sürekli bir eylemde bulunan bir kişi yok gibi karşınızda. Daha çok istedikleri ona yapılan, ona gelen biri olabilir karşınızdaki kişi. Dediğim gibi yani kendi kişilik özelliği olarak biraz umutsuz, biraz melankolik biri olduğu için çok mutlu olma isteği, hatta evlenip aile kurma isteği bile olabilir. Ya da ailesiyle arayı düzeltme isteği de olabilir bu herhangi biri. Ee, istese bile bunun için bir şeyler yapamıyor. Size karşı duyguları var mı dersek bence az çok var. Çünkü sizin ona ilginizden hoşlanıyor. Sizi çok e, iyi ve ona uygun biri olarak görüyor. Kendine uygun biri olarak görüyor sizi. Ee, biz birlikte olsak güzel olur diye düşünüyor. Ama bu işi biraz daha bekletiyor. Bekliyor yani, hem asılan adam hem kılıç dörtlüsü. Hiçbir şey yapmadan bekliyor. Artık kafasını mı dinliyor? Kendini e, biraz daha aramak mı istiyor? Hani ne yapsam, ben ne yapsam daha mutlu olurum gibi düşüncelere mi girmek istiyor? Yoksa sizden mi adım bekliyor? İkisi de olabilir. Siz e, kendi iletişiminizin gidişatına göre iki seçenekten birini alın. E, hatta böyle sizin için e, yani hem Kupa Prensi hem ölüm. Şöyle söyleyeyim. Duyguları ya canlanacak size karşı ya yeniden diriltecek. Çünkü dediğim gibi artık bazı şeyleri imkansız görüyor. Kendinin bir e, geleceği olmadığını düşünüyor. Özellikle aşk anlamında. Ama duyguları da var. Duygularını tamamen öldürecek mi acaba? Şöyle bir bakalım. Yoksa sizin için yeniden diriltecek mi? Çünkü ölüm e, bir yeniden başlangıcı da anlattığı için bakalım hangisine karar verecek. Çünkü burada sonuç kartında da hem burada tılsım dörtlüsü hem burada, burada tılsım dörtlüsü çıkmış. Yani böyle ne bileyim bir ruhsal arayışa girmiş bu kişi. Hmm. Biraz olumsuz. Yani böyle olumlu da çıksın isterdim açıkçası. Bir kart daha çekmek istedim ama ters geldi bu arada. Ee, neyse şöyle söyleyeyim. Çok oluru yok gibi. Çünkü bu kişi gerçekten çok inanmış. Ee, benden artık bir şey olmaz. Ben ne kadar mutluluk istesem de ben bir adım atamıyorum. Ya da daha önceden attı, işe yaramadı. Sizde de öyle olacağını düşünüyor. O yüzden e, diyor ki ben artık yani bir şey yapmasam daha iyi olur diye düşünüyor. Sizin duygularınızdan haberi olduğu halde böyle düşünüyorsa e, bence artık sizin de yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü karşınızda gerçekten yani gerçekten depresyonda olan biri olabilir. E, şu aralar maddi olarak da kötü, çöküşte olduğu bir dönem olabilir. Çünkü burada ölüm, kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, kupa beşlisi, yani karşınızda üzgün biri var. Böyle e, aşka, sevgiye, sevgililiğe ya da romantik, duygusal herhangi bir şeye zaman ya da güç ayıramayacak, hani böyle böyle şeylere enerjisi kalmayan biri olabilir karşınızda. O yüzden çok da zorlamamanız gerektiğini düşünüyorum. En azından yakın zamanda. Ee, aranızdaki enerji sevgi meleği kartı gelmiş. Sevgi meleği daha çok siz, siz olan taraftaki e, kişi olduğunu düşünüyorum. Karşınızdakinde de sevgi var. Dediğim gibi bir hoşlanma durumu var. Ama nedense yani böyle Kendini korumaya mı almış desem, böyle gelecekte ne olacağını çok da kestiremediği için, hem kendi aşk hayatı hem de sizle ilgili çok kestiremediği için ben önceden çok darbe aldım, şimdi ne olacağını bilmiyorum, biraz kendimi korumaya alayım dercesine bir soyutlama var yani karşınızdaki kişide. Hem melankolik hem üzgün, hüzünlü, hem de güzel, olumlu ihtimalleri artık değerlendiremeyecek durumda. Böyle bir insanı ben tekrar dediğim gibi kendi haline bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ee, size gelen melek mesajına bakalım. Işığa git, karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Bu kişiyle bir iletişiminiz varsa şu anda e, herhangi, yani aşk anlamında, flört anlamında olmayabilir. E, bu konuları çok da konuşmamanızı tavsiye ederim aslında, sizin de üzülmemeniz için. Çünkü yani kendisi çok üzgün bu konuda, umutsuz, size de çok bir e, güzel şeyler söyleyebileceğini düşünmüyorum. E, en azından yakın zaman için çok da sonuca bağlı kalmayın ben böyle dedim diye. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, videonun başına dediğim gibi duygularımdan haberi yok açılımı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. O şekilde de bir tarot açılım videosu hazırlayabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.